Evet, az önce Farmetik Girişimci Eczacılar Derneği üyesi Selim Parlak'la, Eczacı Selim Parlak'la bağlantımız esnasında gönderilmiş bir izleyici sorumuz var. Ama Selim Bey'le bağlantımız bitti. Yine de e, izleyici sorumuzu yön, e, burada duyuralım. Mutlaka e, duyanlar olacaktır, dinleyenler olacaktır. E, diyor ki izleyicimiz, e, zihinsel engelli otuz sekiz yaşında kız kardeşim var ve telefonu yok. Annem ve babam da altmış beş yaş üstü. Kardeşimin maskesini nasıl, ne şekilde temin edebiliriz? Zihinsel engelli otuz sekiz yaşında kız kardeşim var ve telefonu yok. Annem ve babam da altmış beş yaş üstü. Kardeşimin maskesini nasıl ve ne şekilde temin edebiliriz? Şeklindeki bir izleyici e, sorusu. Bağlantımız bitti ama ben en azından bu önemli soruyu yayında dile getirmiş olayım. Birileri duyacaktır ya da e, belki sizin durumunuz tek durum değildir, yalnız değilsinizdir. Bu şekildeki sorunlar da gündeme gelecektir ve buna ilişkin bir çare arayışı olacaktır. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyoruz. Türk Miras Vakfı Başkanı Ali Çınar bizimle birlikte. Ali Çınar merhaba.
Merhabalar Gökmen Bey, iyi, iyi geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir önceki bağlantımızda da yine Trump'ın sıcağı sıcağına açıklamaları olmuştu. Önce oradan başlayalım. Bu kez ne konuştu?
Evet, aslında şu saatte, şu anda Başkan Trump günlük basın toplantısını yapıyor. Son gelişmeleri aktarıyor.
Hı hı.
Ama dünden beri Başkan Trump bu Nisan'ın ilk haftasına kadar, yani ilk iki haftasına kadar çok kötü olacağını söyleyip kamuoyuna bilgiler veriyor. Şu anda da toplantısı devam ediyor. OPEC'le ilgili açıklamalar yapıyor. Rusya Devlet Başkanı Putin ve Suudi Arabistan Veliahtı'yla bir telefon görüşmesi yaptığını şimdi belirtti.
Hı hı. Hı hı.
E, toplantı devam ediyor ama genel olarak şu anda Başkan Trump e, maalesef vaka sayıları ve ölüm sayılarının çok ciddi şekilde artmasından dolayı aldığı tedbirleri, eyalet valileriyle nasıl koordine ettiğiyle ilgili açıklamalar yapıyor. E, an itibariyle de Gökmen Bey şu ana kadar e, beş yüz binin üzerinde e, vaka sayısı var kesinleşmiş ve e,
beş yüz bini, Ali Çınar beş yüz bini geçti mi?
evet, evet beş yüz bini geçti.
Evet.
E, o nedenle sayı gitgide artıyor.
Çünkü bizim bizim programın başında açık bizim programın başında açıkladığımız veriler e, çeşitli kaynaklardan aldığımıza göre en son dört yüz elli dört bindi, e, beş yüz bini geçti. Yani yarım milyonu geçti vaka sayısı.
İ, ha, iki, iki kaynaktan geldi dediğiniz evet, dört yüz elli dört bin üç yüz dört, bir tane Amerikan medyası da çünkü farklı datalardan beş yüz bir bin olduğu ile ilgili geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda Beyaz Saray'dan toplantıda açıklama yapılacağı için biz yine dört yüz elli dört dört yüz elli bin diyebiliriz ama tahminen yarın itibariyle beş yüz bin olacak. Yani rakamlar inanılmaz şekilde artıyor. Ee, ölüm oranı da e, geçen e, güne göre, yani son yirmi dört saatte neredeyse iki bin e, ölü sayısı var. Yani rakamlar inanılmaz korkutucu ve e, panik yaratan rakamlar açıkçası.
Herhalde en sıkıntılı şehir hala New York değil mi? New York'ta nasıl durum?
Evet, New York'ta sıkıntılı. New York Eyalet Valisi bugün de günlük basın toplantısı yaptı. yedi yüz doksan dokuz New Yorklu'nun hayatını bir günde kaybettiğini söyledi. Hala tedarik anlamında sıkıntıları var. Hatta dün önemli bir katedral, kilise geçici hastaneye çevrileceği açıklandı. Bununla ilgili de bugün Amerikan basınında görüntüler de yayınlandı. Yani hala hem vaka sayılarının artması hem de tedarik anlamında sıkıntılarla New York şu anda boğuşuyor ve anladığımız bir hafta daha bu sayıların çok ciddi rakamlara ulaşacağı yönünde.
Peki bu anlatıldığı gibi işte sokaklara taşan e, hastalar, sokaklarda taşınanlar, otobüslerle taşınanlar böyle, bu tam manzara böyle mi yoksa burada biraz abartı mı var?
Biraz abartı var. Dün Manhattan sokaklarındaydım. Askerleri gördüm. Yani sokakta yürüyen askerler var. Ellerinde çantalarıyla, maskeli. Çoğu zaten sokaklarda boşluk var. Ambulans ve polis sirenleri görüyorsunuz. Ama belli hastanelerin önünde e, morg tırları var Gökmen Bey. Toplam kırk beş tane açıklanmıştı morg tırı. Çünkü hastanelerde yetmiyor şu anda e, vefat edenlerin nereye konacağı ile ilgili. E, ama onun dışında böyle sokaklara taşması falan doğru değil. Yalnız New York Belediyesi e, defin işlemlerinin geçici olarak bazı parklara yapılacağı ile ilgili bazı açıklamalarda bulundu ve tartışma yarattı. Yani e, ölenlerin e, nereye mezarlığa konacağı konusunda çok sıkıntılar yaşandığı için belediye geçici parklara defin işlemi yapacağını açıkladı dün.
Evet, şimdi morg tırı e, dediğimiz e, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu tür acil durumlar için daha önceden planlamış olduğu, rezervde tuttuğu bir uygulama değil. Şimdiki bu dayatan durum üzerine değil mi geliştirdiği bir e, araç?
Evet, yani aslında morg tırı derken bunu o şekilde Amerikan medyası çevirdi ama yani buzları taşıyan, yani soğuk malzemeleri genelde taşıyan tırlar diyelim aslında.
Hı?
Bunlar hani soğukta buzları, buz havasını soğutulmuş şekilde olan e, tırların e, çevrilmiş hali diyelim. Ama yani özel morg tırları yapılmış değil. Bunlar e, aslında gıda için kullanılan tırların şu anda e, tır morgu haline gelmiş hali aslında do, e, esas anlamıyla.
Peki bir nokta daha var. Amerikan sağlık sisteminin çöktüğü ifade ediliyor. Şimdi Amerikan sağlık sistemi çöktü mü? Bu kapasitenin altında ezildi mi? Devrildi mi? Yoksa sadece biraz fazla zorlandı mı ve sağlık kapasitesi hala çok yüksek mi? Sizi dinliyoruz.
Yani biz aslında Amerika'daki Türk toplumu olarak sağlık konusunda sıkıntılar biz de yaşıyoruz. O nedenle sağlık ihtiyaçlarımızı ana vatanımıza gelip yapıyoruz. Ee, o nedenle sağlık sistemi her gelen başkanda sorun olmuştu. Kampanyalarında sağlık sistemiyle ilgili değişiklikler yapacağını belirtmişti. O anlamda çok yeni bir şey değil. Sağlık sistemi hep sorunluydu. Ama koronavirüsü mücadelesiyle bu daha da gün yüzüne çıktı. Yani şu anda tıbbi malzeme eksikliği var, sağlık çalışanı eksiği var, e, hastaneler yetmiyor, sigortasız olan Amerikalıların çok fahiş faturalarla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. yirmi beş bin otuz bin civarındaki bu büyük Amerikan medyalarında da hikaye olarak, haber olarak geçti. Yani genel olarak Amerikan sağlık politikası şu anda iflas etmese de sıkıntıların şu andaki virüs belasıyla daha da gün yüzüne çıktığını görebiliyoruz.
Peki e, arkadaşlar, e, bir, bir B B C sunucusunun e, yayında yaptığı yorum ve bu yorumun e, özellikle virüsün aslında e, herkese adil davranmadığı, orada da e, toplumun bir gerçeği olan sınıfsal konumun e, belirleyici olduğu e, ima edildi. Daha doğrusu o mealde e, yorumları oldu. Şimdi e, Ali Çınar, lütfen siz kalın e, bizimle birlikte. Biz o videoyu bir girelim. Ondan sonra e, Amerika'daki siyahilerle ilgili sorumuz olacak size. Afrika kökenli Amerikalıların ölüm oranı e, yüksek mi, nedir? Ama gelin o B B C sunucusunun yorumunu bir izleyelim.
The language around COVID nineteen has sometimes felt trite and misleading. You do not survive the illness through fortitude and strength of character, whatever the Prime Minister's colleagues will tell us. And the disease is not a great leveller, the consequences of which everyone, rich or poor, suffers the same. This is a myth which needs debunking. Those serving on the front line right now, bus drivers and shelf stackers, nurses, care home workers, hospital staff and shopkeepers, are disproportionately the lower paid members of our workforce. They are more likely to catch the disease because they are more exposed. Those who live in tower blocks and small flats will find the lockdown tougher. Those in manual jobs will be unable to work from home. This is a health issue with huge ramifications for social welfare, and it's a welfare issue with huge ramifications for public health.
B B C sunucusunun, B B C habercisinin bu yorumu e, dünyada yankılandı. E, Türkiye'de de biz sosyal medyadan takip ettik. E, şimdi yani anlatılmak istenen şu, Hani Türkiye'de de evde kal çağrısı var e, nihayetinde. E, tamam evde kalalım ama kalamayanlar, e, çalışmak zorunda olanlar, e, onlar da işte maskelerini taksınlar, e, çalışmaya gitsinler. E, peki onların da evde kalması sağlanamaz mı? E, ya da işte ön e, planda yani böyle bir e, kapsamlı, daha kapsamlı bir izolasyon gelse bile hala çalışmak zorunda olanlar e, mutlaka olacaktır. İşte e, bunu e, anlatıyor B B C sunucusu. Yani öyle işte bakın gördünüz mü, ölüm son derece adil, herkese eşit vuruyor, en zenginini bile vurabilir, en fakirini bile vurabilir, e, işte gazetecisini vurur, başbakanı vurur vesaire vesaire. Bunlar bir anlamda hikaye demeye çalışıyor. Gerçek bundan daha farklı, bu sözlerle açıkladı. Şimdi Amerika'ya, işin Amerika boyutuna dönelim. E, bir haber. E, Amerika'da Afrika kökenli Amerikalıların ölüm oranının diğer e, kesimlere göre biraz daha yüksek olduğu. E, bu doğru mu? E, ne kadar yüksek? E, bunun nedenini de siz Ali Çınar olarak, yani e, işte bir düşünür olarak sorayım size. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten siz de bunu sınıfsal nedenlere, yani zengin yoksul meselelerine mi bağlıyorsunuz? Yoksa işin e, sağlık boyutları da mı var? E, yani siyahilerin bir takım sağlık riskleriyle ilgili.
Şimdi rakamlarla başlayayım Gökmen Bey. Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi, C D C dediğimiz kurum ki Beyaz Saray'ın da koronavirüslü mücadele ekibinde C D C'nin başkanı. Şu anda koronavirüsünden e, hastalık kapan siyahi zencilerin oranının yüzde otuz üç olduğunu açıkladı. Yaptıkları bir araştırmada. Bu da kendi web sitelerinde e, e, şu anda açıklanmış durumda. E, eyaletler bazında da bilhassa Louisiana dediğimiz New Orleans, e, North Carolina, Michigan, yani siyahi zencilerin çok fazla olduğu yerlerde oran yüzde altmış ile yetmişe varıyor. Bilhassa e, Michigan ve Louisiana'da bu oran yüzde altmış yetmiş, çok inanılmaz bir rakam. Şimdi bunların e, bir nedeni, en önemli nedeni e, ve bunu Louisiana'daki belediye başkanı da söyledi. Birçoğu kronik ve enfeksiyonel hastalıklara sahip e, siyahi zenciler, siyahi Amerikalılar. Yani bu ne demek oluyor? Zaten e, bu toplumun e, birçok hastalık sorunu vardı ve koronavirüsü kapan kişilerde ölme oranı e, hali hazırda hasta olan kişilerden daha çabuk şekilde geçtiği için bu şekilde yorumlanıyor. Yani yorumlarda tabii bu da Amerikan sağlık sistemi ve siyahi Amerikalıların sağlık sistemine adapte olmaması, işte sigortaların olmaması, gerekli ciddi tedavilerin yapılmamasından dolayı sağlık sıkıntılarının çok fazla olduğunu tekrar gün yüzüne çıkardı. Bu gün yüzüne çıkarmayla koronavirüsü e, kapan sayıda da enfeksiyon, kalp, solunum yetmezliği olmak üzere bu tür hastalarda daha fazla ölümlerin olduğu görülüyor. Bilhassa Louisiana'da, Michigan'da, North Carolina'da olmak üzere Alabama'da. E, en önemli nedeni bu. Tabii bu da dediğim gibi e, sağlık sisteminde e, bu kesime, bu topluma adil şekilde davranılmaması. Şu da çok enteresan. İki gün önce New York Eyalet Valisi, Demokrat Partili Andrew Cuomo şunu söyledi. Evet, bizim eyalette de siyahi Amerikalıların sayısı fazla. Maalesef dedi, fakir oldukları için, durumları iyi olmadığı için en fazla bedeli de bu toplum ödüyor dedi. Yani bunu Amerikan resmi temsilcileri de kabul ediyorlar.
Peki.
Bir adillik olmadığını, adil düzenin olmadığını ve bundan dolayı da şu anda bu toplumun daha çok acı çektiğini ve sayının daha da fazla olduğunu görüyorum.
Peki.
Bu, bunu, bu fikirlere de katılıyorum açıkçası. O, o şekilde görünüyor burada.
Peki. Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Aktardıkların bizim için çok değerliydi. Katkın için sağ ol.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet.